Cihan, sen tam bir bencilsin. Kendinden başkasına... Cihan, ikimiz birbirimizi seviyorken bu yaptığın...
Şuna bak ya. Ya hiç ara vermedi çevrim içi olmaya. Nasıl bir konuşma bu geceden beri? Kafayı yiyeceğim.
Bence kafayı yedin sen zaten. Biraz daha telefonu bırakmazsan mahallenin delisi olacaksın, haberin olsun.
Günaydın.
Tabii sana yazan bir sevgilin olduğu için böyle rahat rahat konuşuyorsun.
Müsaadenle.
Müsaade sizin efendim, buyurun. Bizim sevdiğimiz çocuk muhtemelen başkalarına yazıyor. Bari sizinki size yazarken rahat rahat konuşun.
Günaydın.
Ya yazma işte ya. Geceden beri. Kovaladıkça kaçıyor işte, anlamadım. Bırak ne hali varsa görsün.